Baba ne dediler?
Bekleyecekmişiz oğlum. Eşiği açtı diyemiyor ki doktoru bir türlü.
Hoca sordu da başka girecek yoksa...
Ben gireceğim kızım.
Gelin sizi hazırlayalım o zaman biz.
Tamam.
Gidelim. Anne biz gidelim.
Siz nereye?
Ben üstümüze başımıza bir şeyler alayım.
Ben de eve uğrayacağım bir.
Kemaller bıraksın.
Ha yok, ben Çukur'a gidiyorum zaten.
Ben de yalnız kalmak istiyorum.
Cumali, sen gelsene bir iki dakika konuşalım seninle.
Olur emmi.
Ben senden sonra gittim her iki tarafla da konuştum. Sonra da doğru buraya geldim zaten. Babana anlatayım dedim mevzuları ama kafası hiç orada değil ki. Cumali, bak eğer o çocuk orada yatıyorsa boşu boşuna değil. Başardı.
Tamam emmi. Yeminle tamam. Sen de ki şunu yap, onu yapacağım. Bak bunlar benim sözümün üstüne söz söylediği zaman benim bunların ağzını yüzünü dağıtasım geliyor. Emmi sana yeminle söylüyorum. İçeride olsak var ya ranzadan baş aşağı sarkıtırım ben bunları.
Sakin olalım. Tamam sakin ol.
Gördün mü Medet? Gördün mü? Sen kimsin diyor. Kimsem kimim lan? Artist. Sana bir şey diyeyim mi? Bu çukuru iki gün başıboş bırakmayacağım. Kuzular geliyor. Onlar gidiyor, bunlar birbirine. Tövbe estağfurullah.
Gördüm abi.
Ne gördün Medet?
Ne istiyor bu senden?
Emmi yemin ediyorum bilmiyorum ama delileneceğim var ya, ne derdi bitiyor ne tasası bitiyor. Karısını aldı, çocuğunu aldı, hala ensemi. Bir de ayağına çağırmıyorum.
Kalk yürü kalk. Beraber gidelim.
Ne var lan?
Hiç. Heyecan, aksiyon.
Allah Allah. Biz burada nelerle uğraşıyoruz. Sen geçmişsin karşımıza ne biçim konuşuyorsun ya? Niye soytarılık yapıyorsun?
Ne soytarılığı emmi ya? Ne uğruna vuruldu benim kardeşim? Çukur uğruna. Çukurda işler iyiye gitmiyor. Millet birbirine girmiş durumda. Mekesi ayrı, keçisi ayrı.
Yapma ya. İşler karıştı yani.
E ne anlatıyorsun? Ya heriflerin karşısına çıktım. Havaya sıktım. Hiç bana mısın demiyorlar. Bak, bence bir git. Başlarında dur, abilik et. Yoksa o yakında orası ona döner. Bu çocuk vurulmuş olur. Benden söylemesi.
Metin! Bunu da al, beni takip edin. Kalk. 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 Kalk gel.
Cumali abi. Sıkıntım var abi.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demek oğlum. Bizim sıkıntısız bir günümüz, bir anımız geçmiyor ki çok şükür. Geçmiyor ki.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı abi? Elimizden gelen bir şey.
Ya ben zaten onun için çağırdım sizi. Mahalleye gidip bir bakmak lazım. Ne oluyor, ne bitiyor. Bir öğrenmek gerek. Bu Vartolu geldi benim yanıma, ağzında bir şeyler geveledi. Bir gidip öğrenelim. İçinizden biri gitsin baksın, olur mu?
Tabii abi ayıp ettin ya. Gider bakarız, hallederiz.
İyi, ben yukarıdayım.
Tamam abi eyvallah. E hadi abi gidelim. E sen böyle mi geleceksin? Montun nerede? Donacağım bak ha.
İçeride o ya, içeride.
Dur dur ben, ben alıp geleyim beklesin. Abi. Abi iyi misin?
Of.
Üşüttün işte abim ya.
Yok ya, sabahtan beri bir şey yemedik. Midem berbat.
E abi sen dur bekle ben gidip halledip geleyim.
Ne kalması, yürü ya, gideriz hadi.
Abi.
Hadi.